Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir çekimlerinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Uzak Şehir'in yeni bölümünden olan kamera arkası görüntüler ve yeni fragmandan özel kareler sizlerle paylaşıldı. Herkes çok heyecanlı ve yeni sezonun başlamasına gün sayıyor. Artık sayılı günler kaldı. Tabii eğer sizler de Uzak Şehir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.